Göbeklitepe on iki bin yıl öncesinden kalma bizim şu anda anlamadığımız astronomik verilerle inşa edilmiş olduğunu düşündüğümüz, şu anda son veriler bu. yirmiye yakın dairesel çember bulunuyor ve burası tarım arazisi değil. O bölgenin mistik bir tarafı var. Dünyanın bazı elektrikli noktaları vardır. O noktalardan bir tanesi işte bu Urfa Göbeklitepe'dir. Açık bir alan olduğu için özellikle tepeye inşa edilmiş. Yani tepede daha yakın görülsün diye. Göbeklitepe'de arkeolojik kazılar sonrasında kafaların çivilerle çakıldığı ve kafatası işkencelere görüldüğü D Tapınağı'nın dikili taşında Akbaba figürünün yanında başı kesilmiş insan gövdesi kabartması ve bazı dikili taşları da rastlanmış. Göbeklitepe'de kafatası ayininin çömleksiz Neolitik yerleşimde görülen bir gelenek olduğu anlaşılmış. Göbeklitepe'de üç yetişkin kafatası parçasının ilk önce derileri yüzülerek etlerinden arındırıldığı, ardından da kemiklere çakmak taşıyla oyuklar açıldığını belirtiyor. O kadar da masum değil. yirmi iki yıldan beri Göbeklitepe üzerine çalışan Klaus Schmidt de ilk ataerkil düşünce sisteminde olduğu gibi üç kafatası parçalı ayrıntılı olarak tanıttı. Dünyada bilinen ilk oyulmuş kafatasları burada bulundu diyor. Göbeklitepe'deki bu in-, insanların ırkları yok. Çünkü daha ırklar oluşmadı. Bunların antropolojik incelemelerine baktığımızda ancak Homo sapiens'i görüyoruz. Göbeklitepe'dekiler Türk diyemeyiz. Bilim araştırmaya devam ediyor. Göbeklitepe tamamıyla Türk diyenler var ya da Göbeklitepe Türk değil diyenler var. Ben bunun için biraz daha temkinli yaklaşıyorum. Çünkü o dönemde kültürler ve milletler oluşmadığı için milletlerin ortak özelliği diyebiliriz. Göbeklitepe insanlık tarihini yeniden yazdıracak bulgular ortaya çıkarttı. Milattan önce dokuz bin altı yüz yani günümüzden yaklaşık on bir bin altı yüz yıl. Çanak çömleksiz Neolitik döneme ait bir inanç merkezi. İngiltere'deki ünlü Stonehenge'i bilirsiniz. O altı bin altı yüz yıl, Mısır'daki piramitlerden yedi bin yüz yıl, Malta adasındaki bulunan tapınaklardan altı bin yüz yıl daha eski. Hiçbir araç gereç yokken devasa taşlarla inşa edilmiş bu taşlar üzerinde de yer alan şekillerde de hayranlık uyandıran bir miras var. Geleneksel tarih öğretilerini değiştirecek bulgular da ortaya çıkartmış Göbeklitepe. Milattan önce onuncu bin yılda atalarımız tarafından devam ettirilen oldukça ileri bir kültür ile uğraştığımızı anlamamız gereklidir diyor Klaus Schmidt. Bu semboller, bunları yaratanların kültürü için önemli temalar ve görüntüleri uzak geleceğe aktarmaya görsel araçlardır. Anıt bin dokuz yüz doksan dörtte keşfediliyor. Bugün itibariyle araştırmacılar üç arkeolojik katmanı ayırt etti. Katman üç en eski olan milattan önce on iki bininci yılın sonları tarihlenen. Katman iki milattan önce dokuzuncu ve sekizinci bin yılın en genç olan katmanı. Katman bir hiç yapım aktivitesi göstermiyor ve çoğunlukla doğal ve insanın neden olduğu erozyon nedeniyle alüvyondan oluşan bir kısım. Arkeologlar Göbeklitepe'nin bölgede yerleşik olan avcı kabileler tarafından inşa edilen bir tapınak kompleksi olduğuna inanıyor.
Sütunlarda ve el yapımı eşyalardan tasvir edilen görüntüler kadim insanların çeşitli ritüellerini gösteriyor ve bu nedenle de derin kutsal anlamlara sahip. Göbekli Tepe ne çok sırlı bir yer, ne böyle uzaylıların yaptığı bir yer, ne de hiç önemi olmayan bir yer. Tam olması gerektiği gibi o dönemin insanlığı yansıtan bir yer. Ancak burada enteresan bir şey var. Burası tamamıyla tapınak alanı. Tam bir din merkezi ve ritüel yeri. İnsanlar daha uzak bölgelerde yaşarken bu bölgeye gelip ibadetlerini yapmışlar. Çeşitli ritüellerle bu ibadetleri yapıp tekrar geri dönmüşler. Burası ekilen bir yer değil, tarım arazisi değil. Burası tamamıyla bir tapınma alanı. Son zamanlarda yeni bir disiplin ortaya çıktı ve daha büyük popülerlik kazandı. Arkeoastronomi denilen bir bölüm var. Çoğu ana görüş tarihçiler, ben de içerisinde dahil, şüpheyle bakıyoruz. Gökyüzüyle yerin bağlantısını kurmaya çalışacağız. Anlatımım bu ana çerçevede dönecek. Göbekli Tepe bir tapınak kompleksi ise neden bu kadar çok yapı var? Neden farklı çemberlerdeki merkezi sütunlar ana yönlere farklı yönelimlere sahipler? Bu sorulara yanıtlarını arayışında bazı araştırmacılar Göbekli Tepe'nin yalnızca bir tapınak olmadığı, aynı zamanda her şeyden önce bir gözlemevi olduğu sonucuna vardılar. Burası sadece bir tapınma alanı değil, aynı zamanda bir gözlemevi olduğu sonucuna varıldı. Kazılar sırasında sitede bulunan kireç taşı halkalar sadece Göbekli Tepe'de keşfedildi sevgili dinleyenler. Ve dünyada başka bir yerde benzeri de olmadığı için arkeologlar şimdiye dek bunların amacını kavrayamıyorlar. Yine de bu halkalar yıldızlı gökyüzünü gözlemlemek için bir alet olarak kullanmak mümkün. Muhtemelen aynı amaç bazı sütunlarda oyulan açıklıklar, cilalanmış kireç taşı levhalarındaki delikler için de söylenebilir. Birkaç yıl önce Milan Politeknik'ten Profesör Dalio Magni, kartografik verilere, uydu resimlerine, arkeoloji ve diğer verilere dayanarak Göbekli Tepe'nin Sirius'a adandığı ve Güney Yarımküre gökyüzünün gözlemler için tasarlandığı hipotezini ileri sürdü. Özel yazılım aracılığıyla milattan önce onuncu bin yıl için yıldızlı gökyüzünü modellendirdi. O çağda Göbekli Tepe üzerinde gerçekleşen olağanüstü bir olayı keşfetti. Sirius adını verdiğimiz Ay, Venüs, Jüpiter'den sonra gece gökyüzünde dördüncü en parlak cisim olan Nova yıldızının doğumunu orada gördü. O zamanın insanlar için kesinlikle çok çarpıcı büyük bir gösteri olmalı. Bundan başka bazı kadim insanların Sirius'a taptıkları biliniyor. Örneğin Mısırlılar Sirius'u, yani Sotis deniliyor ona, tanrıça Isis ile özdeşleştirdi. Kocası Osiris vardı, Orion takım yıldızı. Yıldızların kralı adını taşır zaten Orion. Onunla özdeşleşmişti. Afrika'daki Dogon kabilesi de tatillerinin döngüsünü Sirius'a yönlenmeyle sürdürüyor. Başkaları da var bununla ilgili çalışan. Piramitlerin ünlü araştırmacısı Boston Üniversitesi'nden Robert Scott tarafından sağlanan verilere dayanarak Göbekli Tepe'nin Orion takım yıldızının gözlemleri içinde kullanılmış olabileceği varsayımını yapıyorlar. Bunu Avrupalılar söylüyor. Başka bir İngiliz yazar ve Andrew Collins milattan önce on bir Eylül on bin dokuz yüz elli ile yirmi bir Aralık iki bin on iki çizimi aynı. Dolayısıyla Orion ve Droka sarkacını ve bitiş zamanlarını belirten on üç bin yıllık döngüyü tekrarlıyor. Yıllarını hayvan olarak yaşamak veya bitki olarak var olmak için kullanıp kullanılmayacağı ya da sözü edilen yılları daha yüksek saklı ruhsal alanlara sıçramak için mi kullandılar? Bu hayvanlar ruhları mı simgeliyordu? Bunlar acaba ölenlerin ruhları mıydı? Birçok şey söylenebilir. Milattan önce onuncu ve dokuzuncu bin yılda yaygın semboller sistemi Dicle ve Fırat'ın üst erişimlerinde var oldu. Göbekli Tepe'deki sayısız tilki imgesi ne anlama geliyor? Afrika'da Dogon kabilesiyle yıllar geçiren Fransız etnograf, benim de çok takip ettiğim Martial Gruelle tarafından yazılan kitabı hatırladım. Kitabında Sirius yıldızı üzerine çarpıcı bir şekilde doğru astronomik verilere, ayrıca dünyanın yaratılması hakkında kozmogonik mitlere dayanan Dogon inanç sistemi üzerinde çok çalıştı. Kitabın adı Soluk Tilki, okumanızda salık veririm. Efsaneye göre Sirius'tan gelen ve dünyayı ve Dogon halkını yaratan Dogon tanrısı Ogon'un adı var. Her şeyi yaratan o. Dünyayı Ogon'un göbek bağının plasentası ile bağlandığı yer olarak görüyorlar. Tilki, zeki ve kurnaz yırtıcı bir hayvan, tam olarak hayvan doğasının bedenlenmesidir diyor. Bu nedenle insan doğasının ikili olduğunu görüyoruz ve kadim insanlar bunun çok iyi farkındaydılar. Bu arada Dogon insanların Nommo'nun bir kez daha geri döneceğine inanıyorlar. Bu Nomma dedikleri de üstün sonsuz bir ruh. E, muhafız ya da koruyucu bir bağlamı olduğunu düşünüyoruz. Erkek saldırgan ve avlanma pozisyonunda resmedilmiş, dikkat ederseniz. Çok sayıda biyolog tilkiye ilişkin varsayımlarda bulunuyor, doğal vücut hareketleri olduğu yönünde. Taşa kazınmış tilki motifinin bugüne dek uzanan bir çağrışımından hareketle açıklanma girişiminin sonuçsuzluğu hakkında Schmidt ile paralel düşünüyorum ben de. Orta Doğu'nun kadim mitolojilerine yansıyan bir anlamdan çok daha eskilere uzanmak zorunda olduğumuz kesin. Tilki günümüze dek gelen karakteristik bir zihinsel anlam da taşıyor aslında. Tilki keskin bir zeka ve insan için takdire değer bir anlayış. Tilki totem hayvanı sınıfında yer alıyor. Dinsel dokudaki bu tür karakteristik ve belirgin niteliklerinden de kaynaklanıyor olabilir. Tilki, Türklerin bir ordu önderinde bulunması gereken on hayvandan birisidir. Göbekli Tepe yapıları içinde yaban domuzu da canlandırılmış. Ancak esas yoğunlaşma C yapısında var. Erkek yaban domuzu çizimlerinin oldukça sık biçimde görüktüğü yapı özel bir girişle de bağlanmış. Ölüm bölgesine geçişin sembolü olarak yaban domuzu Yaygın yaban domuzu Türklerde de tanrısı olmayan domuz olarak adlandırılır. Çünkü Türklere göre tanrı gökyüzündedir ve domuz kafasını kaldırıp yukarıya bakamaz. O yüzden Allahsız domuz olarak nitelendirilir. Bu dönemde de yaban domuzu ağırlıklı olarak özel burun yapısıyla toprağa eşeleme suretiyle elde ettiği gıdalarla besleniyor. Ancak erkek yaban domuzunun ayırt edici biyolojik nitelikleri bulunuyor. Erkek yaban domuzlarının dişileri ağaçlara sürtme eğilimleri de uzayan ve ağzı açmayı engelleyen gelişimini önlem olarak gerçekleştirdiğini söyleyebiliriz. Sembolizmi açısından temel mesele çok sayıda inanç sistemine bozulmuş mitolojiler arasında geçirgenlik var. Taş çağı insanının hayvanların karakteristik özelliklerini hangi yönleriyle kutsal bir A B D'ye taşıdığını test etme olanağımız da yok işin aslı. Bununla birlikte kesin olan Göbekli Tepe'de dikili taşları üzerine nakşedilen hayvanların dönem ve coğrafyada yaygın biçimde görülmekte olduğu, özellikle turna kuşlarının insan benzeri dizlere sahip olması gibi güçlendiriyor. Yalnızca bu dönemin hayvanlarının çizdiğini söylemek de tam doğru değil. E, kafalarında geçirdikleri, hayal ettikleri şeyleri de çiziyorlar. Bu çizimlerin anlamları bütünlük vurgusuna işaret ediyor. Bir yönüyle topluluğun oluşturduğu ruhsal çeşitliliği tek bir nesneye, doğaya indirgenmesine yönelik analizlerle insan kendine mütevazi bir yer buluyor. Melez hayvan kategorisinin yaygın olarak görüldüğü bu paleolitik dönem mağara resimlerine karşın Göbekli Tepe canlandırılan tekil hayvanlar barındırıyor. Sembolizmde ilk sırayı yılan alıyor ki Göbekli Tepe'de çok fazla var. Özellikle ağ yapısının merkez dikili taşın kompozisyonunda çok görüyoruz. Ölüm habercisi varlıklar aynı zamanda kurban aktivitesini canlandırmakta olduğu konusunda bazı görüşlerde bulunuyor. Yılan neyi simgeler diye sorarsanız eğer, yaygın ve modern olarak ölümsüzlüğü, kozmik gezi, gezintiyi yani boyutlar arasındaki yolculuğu simgeler, dumanı, ateşi, yuvayı, mezarı, anneyi, gök alemini, sonra verimliliği, ruhu simgeler. Genelde taşlarda iki ya da üç hayvan var. Alt tarafta sürüngenler var. Bunlar büyük ihtimalle güce göre sıralanmış. Yani altta yılan, akrep gibi şeyler, üste doğru çıkınca daha böyle güç timsali şeyler var. Ördek, leylek ya da kötü resmedilmiş turna da olabilir. Ama tek olan bir taş yok. Çok çeşitli taşlar var. Burada bir çanta var. Kutsal bilgi çantaları bunlar. Burada bilgi var. Bunlar da yıldızlar. Burada yavaş yavaş dünyaya doğru geliyor. Göbekli Tepe'de çanta, Asur'da çanta, Aztek'te çanta, James Bond çantaları gibi bunlar. Esen kalın.
Hoşça kalın.